Günaydın, günaydın. Bir saattir konuşuyorum ya, e, basmamışım ya düğmeye. Günümüz aydın olsun, akıbetimiz hayır olsun. Şöyle yapayım. Yola çıktım. Saat yedi on beş, bugün dokuz Aralık Salı. E, Ümraniye Halk Eğitim'de hijyen eğitimine gidiyorum. E, İstanbul Beykoz Yalıköy burası. E, hava serin ama düne göre çok daha iyi. Dün çok fırtınalı e, bir hava vardı. Yağmurlu, fırtınalı olunca e, insan e, daha iyi hissediyor böyle kışın geldiğine. Dün böyle dedim artık kış geldi ama ne esmek ne esmek. O cevizler böyle yattı yattı kalktı. İşte böyle canlarım, yola çıktık. Biraz evvel şey anlatıyordum, depresyonu anlatıyordum. Depresyon, iç sıkıntısı, bir mutsuzluk, hayatın böyle bir yavan olması, yani hiçbir şeyden tatmin olmama hali. Ee, yani bu hele hele bu çağda e, e, insanların zihninin alıp gittiği bir çağ bu çağ. E, pek çok insanın yaşadığı bir şey. Depresyon ilaçlarının kullanımı çok yüksek ülkemizde. E, bunlar bazı belirtiler. Nasıl bedenimizden bize bazı işaretler geliyor. E, midemiz bulanıyor, ne bileyim işte e, karnımız ağrıyor, ishal oluyoruz, başımız ağrıyor gibi. Nasıl bedenimiz bir şeylerden rahatsız olduğum zaman e, bize işaretler veriyor ama biz ne yapıyoruz maalesef ki işte bir ilaç alalım hemen bunu keselim gibi e, yaptık geçmişte de. Hep belirtileri, işaretleri hep bir ortadan kaldırasımız var. Aman sakın acı çekmeyelim, aman hiçbir yerimiz ağrımasın. Ama hepsinin altında bir şey var. Ee, okuyabilirsek eğer, yani bedenimiz de bize mesaj veriyor, bedenimiz de bizle konuşuyor ve bir şekilde ruhumuz da bizimle konuşuyor aslında. O iç sıkıntısı, o depresyon hali, o bir mutsuzluk haline de yaşamak kıymetliymiş. Şimdi baktığım zaman geçmişe e, bunu daha net görüyorum ki onun, e, o yaşadığım o iç sıkıntılarının, onun üzerine yaşadığım, yaptığım sorgulamaların beni buraya getirdiğini, bu elhamdülillah mutlu halime getirdiğini fark ediyorum. İyi ki onları bastırmak istememişim. İyi ki bir ilaçla kapatmak istememişim. Çünkü e, bize gelen mesajlar onlar. Bize gelen mesajlar. Eh, içimiz sıkılıyordur, üzülüyoruzdur, ne bileyim her şey vardır ama mutlu değilizdir, değil mi? Var bu, bunlar çokça var. Ee, ben de bunu hissettim geçmişte. Hele hele bir dönem. Yani çoluğum çocuğum vardı, eşim vardı, işim vardı. Ya her şey vardı ama bir yavan geliyordu. Hayat böyle bir tatsız tatsız. Böyle hani bir yemek yersiniz, bir tat almazsınız ya. Ben öyle hissediyordum ya. Dedim niye bu hayat böyle yavan?
Niye yavanmış? Şimdi çok net söyleyeyim. Kalbimde Allah olmadığı için yavanmış. E, kalbim Allah'la huzur bulmadığı için, e, Allah'ı e, anarak huzur bulmadığım için yavanmış. Evet. Gerçekten bu böyleymiş. Şimdi baktığım zaman şöyle e, geçmiş okumamı yapıyorum. Aynen böyleymiş. Çok şükür ki o zaman da sorgulamalarımı yaptım. Niye böyle? Niye böyle? Neden böyle hissediyorum? Neden hayatı yavan gibi hissediyorum diye. Bu çok kıymetli. Yani bastırmak doğru değil. Yani içimiz sıkılıyorsa sıkılıyordur yani. Mutsuzsak mutsuzuzdur. Yavansa yavandır. Niye bunu örtelim? Niye bunu kapatalım? Hayır. Bilakis kucaklayalım. Bu bir işarettir. Bu bizim e, ruhumuzdan gelen bir işarettir. Buna e, bunu göz ardı etmemek gerekir. Bu bir mesajdır bize. Bu bize bir mesajdır. Ruhumuzun bir mesajıdır. Hayatımıza dair bazı değişiklikler yapmamızın, e, yapmamız gerektiğinin bir mesajıdır bu. Ben de e, böyle yol aldım açıkçası, sorgulayarak. Niye böyle hissediyorum? Neden böyle yavan hayat? Niye tat almıyorum? Gibi gibi gibi. Ve nihayetinde işte Allah'la küs olduğumu, Allah'la barışmak noktası. Sonrasında e, sonrasında sorgulamalar yapmak. Efendime söyleyeyim işte Müslüman mısın Elif? Evet Müslümanım ama niye Kur'an okumadın o zaman? Böyle Müslüman olur mu noktasına gelmek, Kur'an'ı okumaya başlamak ve ondan sonra gerçekten e, Kur'an bir anahtar oldu hayatımda. Ve o kapıdan girince çok şükür çok güzel yerlere beni çıkardı ve çıkarmakta devam ediyor, şükürler olsun. Mutlu muyum eskiye göre? Çok daha mutluyum, çok daha huzurluyum her şeye rağmen. Her şeyim olduğu için mutlu değilim. Hayatım süper hiper e, yani ne bileyim zengin, e, her şeyim var, varlık içinde olduğum için mutlu değilim. Allah'ı sevdiğim için mutluyum. Kalbimde Allah sevgisi olduğu için mutluyum. Her şeye rağmen. Her şeye rağmen, bütün yaşadıklarımıza rağmen bu tebessüm içerisinde olabilmeyi getiriyor bir taraftan. E, çünkü gerçekten ne diyor Rabbim? Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. İşte o huzursuzluk de işte bizim kalbimiz Allah'ı anmadığı için bizim kalbimiz huzursuz ve bize bir mesaj veriyor sürekli, bir rahatsızlık hali. Hadi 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 bir şeyler yap yani, bir şeyleri fark ettirmeye çalışıyor. Şükürler olsun Allah'ım, biz son nefesimize kadar kalbimizde seni anmaya niyet ettik. Senin rızan için yaşamaya niyet ettik. Ee, Kur'an'la kendimizi açmaya niyet ettik. Kur'an'la kendimizi okumaya niyet ettik. Peygamber Efendimizin o şanlı ruhunda e, selam olsun, bütün selatlar ve selamlar ona olsun. Onun yolunda, sünnet yolunda yürümeye niyet ettik. İslamiyet güneşinde aydınlanarak, e, Müslüman olarak yaşamaya ve bir Müslüman olarak ölmeye niyet ettik.
Ve bu hayatı ve bu hayatı yine aynı zamanda atamızın yolunda, efendime söyleyeyim, e, vatanımıza, milletimize faydalı olarak, e, bu millet için faydalı olarak, insanlarımız için, toplumumuz için, yavrularımız için, neslimiz için faydalı olarak ve her ne yaparsak yapalım senin rızan için yaparak yapmaya niyet ettik. Amin, amin, amin. Ben de öyle niyet ediyorum. Bugün sizle de paylaşmak istiyorum. Allah'ım senin rızan için yola çıktım. Senin rızan için e, öğretmenlik yapmaya, eğitmenlik yapmaya gidiyorum. Senin rızan için para kazanmaya niyet ediyorum. Rabbim sen bana bunu kolaylaştır. İşimi bana sevdir. Bugün her ne ihtiyacı varsa öğrencilerimin benden o aksın. Her ne ihtiyacım varsa benden o aksın. Ee, sözlerimi, cümlelerimin en güzellerini senin rızan için hayır üzerine kurmaya niyet ediyorum. Bildiğim ve bilmediğim bütün helal kaynaklardan kolaylıkla ve sağlıkla, neşeyle ve keyifle para e, tüm ümmeti Muhammed din kardeşlerime, içlerinde bana, yavrularıma ve neslime de aksın, aksın, aksın. Ne olursa olsun kolaylıkla ve sağlıklı olsun. Biz zor kodunu bıraktık artık. Biz zor kodunu artık bıraktık. Her şeyin kolayını seçiyoruz. Çünkü bu da mümkündür. Kün feyekün, Allah ol der olur. Sizleri seviyorum. Elif Yersel sevgiler. Günümüz hayır olsun, akıbetimiz hayır olsun.